Ev sahibi. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. İyi günler.
Günaydın Ziya Bey.
Emniyet Müdürlüğümüzü arayarak sınava gitmek istediğinizi, görme engelli olduğunuz için aracınız olmadığını bildirmişsiniz. Biz de Emniyet Müdürümüzün emriyle size yardımcı olmak amaçlı geldik. Evraklarınızı alıp şey yaparsanız sınava girebiliriz birlikte. Hazır mısınız?
Merdiven var, dikkat edin.
Buyurun. Evet.
Dikkatli olun.
Ben geçen sene de açık öğretim sınavına girdim. Ee, tabii televizyonda sürekli izliyordum, sınav için e, yardımcı oluyorlardı bazen. Aklıma geldi. Tabii bir önceki sınava girdiğimde e, taksiyle gitmiştim. O zaman küçük bir kaza olmuştu. Ben sınava yetişememiştim. E, polisler daha uygun olacağını düşündüm. E, sınavdan bir hafta önce aradım kendilerini. Randevu aldık. Evime geldiler sağ olsunlar. Sınav günü tarihini e, not aldılar. Götüreceklerini söylediler. Dün de geldiler evde yine yardımcı oldular sınav için bugün geleceklerini söylediler. E, bu şekilde oldu. Bugün sabah geldiler sağ olsunlar. E, sınava yetiştim. E, biraz heyecan vardı acaba yetişir miyim diye. E, sağ olsun yetiştirdiler. Sınava girecek bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım herkesin gönlünce olur. E, yani toplum destekli polisler olsun, diğer güvenlik güçlerimiz olsun. E, gerçekten işleri, mesaileri çok yoğun. Bu yoğunluk içerisinde de bizlerle bu şekilde ilgilenmeleri gerçekten çok iyi. E, hani toplumun her alanında vatandaşın yanında oluyorlar. Ya maddi, manevi her anlamda. Ya bu konuda e, hani diyeceğim e, Rabbim onları korusun. Umarım her şey e, vat- vatanımız için, milletimiz için hayırlı olur.
Kaldırımlara geliyor haberler. Merdiven var. Evet, merdiven bir defa.
Tamam. Memur arkadaşlar.
Şöyle bir üst ama saat
Saati alalım.
Cep telefonu
Telefon bizde.
Şöyle bir ustamın sevgili. Herhangi bir şey yok değil mi? Tamam.
Sana bak. Giriş hazır.
Şeye giremiyorsun değil mi? Tek başına şey yapamıyorsun. iki yüz altı doğru.
Polis memuru Fatih. Gel kardeşim. Gel. Gel kardeşim. Kafanı eğ kardeşim. Heh, otur. Gel, gel kardeşim.
Konuşacağız. Merhaba, polisle yardımcı oldum. Okula getirdim. Ne söyleyeceksiniz? Çok sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah kaderinize nasip etsin.